seksen dördüncü mektup. Bu mektup Seyyid Ahmed-i Kâdirîye yazılmıştır. İslâmiyetin ve hakikatin başka başka olmadıklarını ve hakk-ul yakîne kavuşmanın alametlerini bildirmektedir. Hak Teâlâ İslâmiyet caddesinde ilerlememizi nasip eylesin. Bütün gücümüzle onun mukaddes zatına çevrilmemizi ve bizi bizden almasını ve ondan başka her şeyden büsbütün yüz çevirmemizi ihsan eylesin. Miraç gecesi ondan gözü hiç kaymayan insanların en üstünü hürmetine bu duamızı kabul buyursun. Aleyhi mines salavati efdaluha ve minet teslimati ekmeluha ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amin. Farisi Mısra tercümesi. Ne olursa olsun dosttan konuşmak daha tatlı. Her ne kadar dosttan söylenilen şeylerin hiçbiri onun sözü değilse de o sözün herhangi bir bakımdan o mukaddes sevgiliyle bir bağlılığı vardır. Bu bağlılığı da nimet sayarak bu yolda çabalamak ve bir şeyler söylemek tatlı olmaktadır. İslâmiyet ve hakikat birbirinden başka değildirler. Ayrılıkları yalnız birinde bilgilerin topluca ve ötekinde geniş, açık olmalarında ve düşünce yolu, keşf yoluyla hasıl olmalarında ve görmeden, anlamadan görerek inanılmalarında ve uğraşarak ibadet etmek yerine kendiliğinden ibadete sarılmaktadır. Parlak olan İslâmiyetin bildirdiği bilgiler ve hükümler hakkul yakîne kavuştuktan sonra hiç değişiklik olmadan keşf yoluyla geniş olarak anlaşılmaktadır. Görmeden inanılan şeyler hiç değişiklik olmadan kalp gözüyle görülür. Sevap kazanmak, ibadet yapmak için uğraşmak, didinmek arzusu ortadan kalkar. Hakkul yakin makamına kavuşmanın alameti o makamdaki bilgilerin ve marifetlerin İslâmiyetin bildirdiklerine tam uygun olmasıdır. Kıl ucu kadar uygunsuzluk bulunursa hakikate kavuşulmadığı anlaşılır. Tarikat büyüklerinden herhangi birinin bilgisinde ve işinde İslamiyete bir uygunsuzluk bulunması sekrden, şuursuzluktan ileri gelir. Sekr yolda ilerlerken hasıl olmaktadır. Tasavvuf yolunun sonuna kavuşanlar hep sahv, şuur, uyanıklık halindedirler. Onlar vakte değil, vakt onlara uymaktadır. Hal ve makam onların yüksek derecelerine uymuştur.
Farisi beyt tercümesi. Sofi denince İbnül Vakt anlaşılır. Fakat sofi vakti ve hali aşmıştır. Görülüyor ki İslamiyete uygunsuzluk hakikate kavuşulamamış olduğunu gösterir. Tasavvuf büyüklerinden birkaçı İslamiyet hakikatin kabuğudur. Hakikat İslamiyetin özüdür demiştir. Böyle sözler her ne kadar söz sahibinin doğru yoldan ayrıldığını göstermekteyse de belki bu sözle kısa ve toplu olan şey açık ve geniş olan şeyin kabuğu gibidir ve düşünerek anlamak kalp gözüyle görmek yanında özün kabuğu gibidir demek istemişlerdir. Fakat halleri doğru olan büyükler böyle lastikli kelimeleri söylemekten kaçınmışlar, kısa ile uzun ve düşünce ile keşf kelimelerinden başka bir şey söylememişlerdir. Bir kimse Hace Nakşibend kaddesallahu teala esrarehül akdes hazretlerinden sordu ki, tasavvuf yoluna girmek ve ilerlemek niçindir? Cevap olarak buyurdu ki, kısa ve toplu olan bilgilerin genişlemesi için ve düşünerek anlaşılan bilgilerin keşf yoluyla bulunması içindir. Allahü Teala bilgilerimizi ve işlerimizi İslamiyete uygun eylesin. Salavatullahü Teala ve selamühü ala sahibiha. Ayrıca başınızı ağrıtalım. Duacınızın mektubunu getiren Meyan Şeyh Mustafa Şüreyhi, Kadi Şüreyh rahmetullahi aleyh hazretlerinin soyundandır. Dedeleri hep büyük insanlar idi. Geçim için yardımcı olan vazifeleri ve gelirleri çoktu. Kendisi şimdi geçim sıkıntısındadır. Senetlerini, fermanlarını yani iyi hal kağıtlarını yanına alarak asker olmak için gelmiştir. Yakınlık göstermenizi ihsan ederek rahata kavuşmasına, sıkıntıdan kurtulmasına sebep olmanızı dilerim. Başınızı daha çok ağrıtmayayım. Ne bahtiyar ol kişi kim, okuduğu Kur'an ola. Ezan ikamet duyunca gönlü dolu iman ola. Rabbikfir verham ente erhamur rahimin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin.